Merhaba arkadaşlar, ben Ergün Aydoğdu. Bu haftanın borsa analiz videosuyla sizlerle birlikteyim. Endeks grafiğimizi açtık günlük bazda. Şöyle baktığımızda ilk dikkati çeken durum cuma günkü satışlar. Bu satışlarla birlikte piyasada e, borsa çökecek diyenler gene e, piyasaya çıktı. E, işte e, felaket tellallıkları başladı. Neymiş efendim, dünya borsalarında da sert satışlar varmış. Bu bizde de başlamış, devamı gelecekmiş. E, Vallahi onu yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Ben şu anda öyle bir şey öngörmüyorum. Sadece şurada gördüğüm durum günlük bazda endeks sat konumuna geçti. Sadece gördüğüm o. Biliyorsunuz e, günlük bazda teknik olarak üç günün alt, üç günkü kapanışın altında bir kapanış gelirse sat konumu, biz aşağı yukarı beş günlük kapanışın altında bir e, kapanış gördük ve sat konumuna geçtik. Haftalık duruma geçtiğimizde henüz öyle bir sat durumu yok arkadaşlar. Haftalık durumda hala endeks gücünü koruyor. E, pazartesiden sonra cumaya doğru bakacağız. E, endekste satışlar devam ederse e, cuma günü kapanışımız çok önemli. Eğer cuma günü de kapanış, satışlar devam eder, kapanış şu seviyenin iki bin üç yüz doksan beş seviyesinin altında bir kapanış olursa o zaman haftalık bazda da sat konumuna geçmiş olacağız. Ve orada şunu diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu bir düzeltme hareketi ve düzeltme hareketi biraz daha derinleşebilir. Sadece bunu diyebiliriz. Onun haricinde tamam borsa artık çöküyor diyebilmemiz için daha bu veriler tam güçlü bir veriler değil. Ve de ben şu an için borsada bir çöküş hareketi beklemiyorum arkadaşlar. Daha henüz yarı yolu hareketini yapmamış hisseler var. Yarı yolu yapacak, onun düzeltmesi olacak, onun üstüne çıkacak, hedefine ulaşacak. Daha ben borsamızın çok yolu olduğuna inanıyorum. Yani isim vermeden bir hisse söyleyeyim. Şu anda defter değeri kırk yedi lira. Yani kağıtta şu anda otuz liranın biraz altında hareket ediyor. Şimdi bu his, borsa çökecekse bu hisse nereye gelecek arkadaşlar? Yani borsa çökecek dediğinizde bizim Türk borsasında e, genel yükseliş hareketlerinden sonraki düşüşlerde hisseler onda bir fiyatına düşer. E, kırk lira e, yüksek gördüğü nokta onun onda biri dört liraya düşmesi lazım. Yani çöküş bekliyorsanız, çökecek diyenler nasıl çökecek diyor onu da bilmiyorum. Ama çöküş diyorsanız ben öyle okurum. Hissenin dört liraya. Hissenin defter değeri kırk yedi lira. Hisse dört liraya düşerse nasıl olacak arkadaşlar? O hisseyi herkes kapar.
Yani o hisseye herkes saldırır. Yani bu tahta yapıcı, bu e, tahtayı kuran, bu hisseyi hareket ettiren kişi buna imkan verir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Ben onun için borsada çöküş hareketinin şu anda olacağını öngörmüyorum. Borsada hedefimiz daha yukarılarda. Geçen hafta belirttim. İlk kademede iki bin sekiz yüz elli, hatta onun, onun üzerine çıkarsak üç bin iki yüz elli hedeflerini verdim. Burada bir değişiklik yok. Onun için bu kötü konuşanların borsaya olumsuz hava yaymaya isteyen, isteyenlere kanmayın arkadaşlar. Onlara kulaklarınızı bir tıkayın şu an için. Geçen hafta net bir şekilde çizdim. Hedefimiz artık, beklentimiz iki bin sekiz yüz elliler arkadaşlar. Borsa düşse de e, iki bin üç yüzlere, iki bin dört yüzlere düşse, hatta iki bin yetmiş seviyelerine de düşse de, hani onun altına da diyelim, bizim daha önceki iki bin dört yüzden aşağı beklediğimiz düzeltmede bin altı yüz kırk seviyesi vardı ya arkadaşlar. Oraya düştüğünü bile farz edelim ki oraya düşerse de e, size diyorum alım fırsatıdır bu. Benim açımdan ben öyle görürüm oranın alım fırsatı olduğunu. Gene endeks iki bin sekiz yüz elli üç bin küsürlere gidecek. Hatta o seviyelerin de üzerine çıkacak. Geçen hafta sizlere dolar bazlı grafikte belirttim arkadaşlar. Bakın grafiğimizi de açtık arkadaşlar. Burada da fazla işi uzatmaya gerek yok. Net e, seviyeleri verelim. Bakın şöyle bir düşüş trendimiz vardı. bin beş yüz seksen denemesinde bunu kırmayı denemiştik. Gelen satışlarla tekrar bunun altına indik ve bu ay arkadaşlar bunun üzerine çıkmayı başardık. Bu ay şu çizgi, mavi çizginin üstünde kalmayı başardığımız müddetçe bir sıkıntı yok. Ve kırılım gerçekleşmiş olacak. Ve Mayıs ayında da tekrar bu çizginin üstünde kalmayı başardık mıydı? Bizim endeksimizi kimse tutamayacak arkadaşlar. Hedef beş dolar. beş dolar hedefiyle artık yolumuza devam edeceğiz. Onun için borsa çökecekmiş, borsa şöyle olacakmış. Geçin onları. Ne dedik zamanında sizlere? Endeks seksen binken bin altı yüz, bin altı yüz yirmi seviyelerin, bin altı yüz seviyelerin, bin altı yüz otuz seviyelerine hedef verdik. Onun oradan dedik yüzde elli düzeltme olacak hisse bazında dedik. bin beş yüz seksenden geldi. Yani elli puan tutturamadık. O kadar olur. Oradan geldi ve hisseler yüzde elli oranında düştü mü? Düştü. Bura alım yeri dedik. E, hedef bin sekiz yüz elli ve onun üstünde iki bin dört yüz dedik. Geldik mi iki bin dört yüzlere geldik. Şimdi de diyoruz ki arkadaşlar sıkıntı yok. Her düşüşü fırsat olarak değerlendirin. Hedefimiz iki bin sekiz yüz elli, onun üzerinde üç bin iki yüz elli seviyeleri. Hatta daha yukarılar hedefler de şimdilik hedeflerimiz orada. Evet, borsa endeksi üzerine fazla konuşmaya gerek yok. Sizlere şunu açıklayıp analizimi bitireceğim.
Benden hisseler soruyorsunuz, hisse ismi soruyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu hep size söyledim. Ben size balık vermeyeceğim. Balık tutmayı öğreteceğim. Yani ben araştırıp bulup hisseyi size verdikten sonra ben balığı tutuyorum, pişiriyorum, buyurun yiyin diye size vermiş oluyorum. Bunun bir faydası yok. Bunu Twitter'da yapıyorlar. Ama başka başka durumlar için de yapıyorlar. Mesela ellerindeki hisseleri satmak için fırsat olarak da kullanıp yapıyorlar. Bundansa yani ben size balık tutmayı öğretmek istiyorum. Bakın ne yapacaksınız? E, hisse listesini alın. Borsada işlem gören e, firmaların listesini alın. Buradan beğendiğiniz şirketleri işaretleyin. Türkiye'nin gururu şirketler, gelecek vadeli hisselerin e, bir listesini çıkarın. Seçin arasından. Ondan sonra bilançosunu açın arkadaşlar bu hisselerin. Orada ilk bakacağınız nokta öz sermayesi olsun. Öz sermayesi ekside mi artıda mı, ne kadar e, e, ne seviyelerde? E, öz sermayeleri e, ödenmiş sermayesinin çok üstünde olan şirketler her zaman için iyidir. Onlar e, şey yaptığınızda öz sermaye bölü ödenmiş sermaye yaptığınızda defter değerleri çok yüksek çıkacak. Onları takip edin. Öz sermayesini yememiş olsun. Öz sermaye güçlü hisseler olsun. A firması, B firması fark etmez. Onlardan alın. Onları bir kenara not edin. Ondan sonra şuna bakın. Biraz önce dediğim gibi defter değerini bulun. Bunun da nasıl bulduğumuz, bulunacağını söyledim. Ee, öz sermaye bölü ödenmiş sermaye size defter değerini çıkaracak. Burada mesela defter değeri iki lira çıktı. Kağıt dört lira. Olsun. Sağlam güzel bir şirketse sıkıntı yok. Hatta bir buçuk katı üstünde olsun, iki katı üstünde olsun. Ee, şeyi hissenin hedefi yukarıdaysa sıkıntı değil. Oraya kadar da tolere edilebilir. Defter değerindeyse mesela iki, hissenin iki lira defter değeri var. Hisse iki liradan işlem görüyor. bir seksenden görüyor. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlarda alım yapılabilir. A hissesi, B hissesi hiç fark etmez. Alınabilir. Ama sizlere net şunu söyleyeyim. Defter değerinin on katından fazla gitmiş, yirmi katı, otuz katı gitmiş hisselerden artık uzaklaşın arkadaşlar. O hisseleri elinizden çıkarın. Almaya da bir daha o tür hisse almayın. Şimdi defter değeri iki lira, kağıt gitmiş elli liraya. Hala bunu almaya uğraşılır mı arkadaşlar? Bunun satma, satma dönemi gelmiş. Bunu satmanız lazım. Ha, diyeceksiniz ki ben sattıktan sonra yetmiş lira olur mu? Olabilir. yetmiş lira da olur, yüz lira da olur. Onu kestiremezsiniz. Ama siz kendinize bir prensip oluşturun. Ben şu, şu seviyeye geldim mi ben satarım. İsterse ondan sonra nereye gider? Çünkü arkadaşlar bunların ne zaman paldır küldür düşeceğini siz tayin edemezsiniz.
Elin, e, primlenmiş hissenizi öyle bir duruma getirirler ki satamayabilirsiniz, zarara bile geçebilirsiniz. Paldır küldür taban taban indirirler, hiç anlayamazsınız. Onun için böyle primlenmiş hisselerden uzak durun. Elinizde varsa da satın. Alttan e, sağlam böyle defter değerinde yeni, defter değerinin biraz üzerinde hisseler bulun, alın. Böyle yaptığınız takdirde borsa çökecekmiş, borsa düşecekmiş, bu tür şeylere e, fazla kulak asmazsınız, kafa yormazsınız. Ve de işin özeti e, videomu bitirirken telaşa gerek yok arkadaşlar. Bugüne kadar ne, de, ne dediysek tuttuysa bundan sonra da inşallah Allah'ın izniyle hedeflerimiz yolunda borsa endeksinde verdiğimiz hedefler net bir şekilde tutacak diye öngörüm var. Videomuzun sonuna geldiğimizde e, videonun başında yasal uyarı olarak yapıyoruz ama sonunda da tekrar bu uyarıyı sözlü olarak yapalım arkadaşlar. Burada söylediklerim, anlattıklarım kendi öngörülerim olup sizlere kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, yorumlarınızla bana katkı vermeye devam ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.